Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle çok merak edilen bir konuyu ele alacağız. Lemurlar ne yer? Lemurlar, Madagaskar adasında yaşayan sevimli ve ilginç primatlardır. Çeşitli türleri bulunan lemurların beslenme alışkanlıkları da türlerine göre farklılık gösterir. Bu videoda lemurların ne yediğini, beslenme alışkanlıklarını ve farklı türlerin beslenmedeki çeşitliligini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videoda lemurların beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için kullandıkları farklı yiyecekleri, beslenme alışkanlıklarının evrimini ve insanlarla olan etkileşimlerini ele alacağız. Ayrıca lemurların beslenmedeki rolü ve ekosistemdeki önemi hakkında da bilgi vereceğiz. Eğer lemurların ne yediği ve beslenme alışkanlıkları hakkında merak ediyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Lemurların dünyasına bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? O zaman videoyu başlatalım. Lemur diyetinin türü lemurlar, primatlar takımına ait, Madagaskar adasına özgü bir memeli türüdür. Çeşitli türleri bulunan lemurların diyetleri de türlerine göre değişiklik gösterir. Ancak genel olarak lemurlar omnivordur, yani hem bitkisel hem de hayvansal besinlerle beslenirler. Lemurların besinleri Lemurların besinleri arasında sunlar bulunur. Meyveler, lemurların en sevdiği besinlerden biridir. Özellikle olgun ve tatlı meyveleri tercih ederler. Yapraklar, lemurların diyetinin önemli bir bölümünü oluşturur. Özellikle genç ve yumuşak yaprakları yerler. Çiçekler, bazı lemur türleri çiçeklerle beslenir. Özellikle nektar açısından zengin çiçekleri tercih ederler. Böcekler, lemurların protein ihtiyacını karşılamalarına yardımcı olur. Özellikle çekirge, cırcır böceği ve tırtıl gibi böcekleri yerler. Küçük omurgalılar, bazı lemur türleri küçük kertenkeleler, yılanlar ve kuşları avlar. Lemurlar ne kadar yer? Lemurların ne kadar yediği, türlerine, yaşlarına ve aktivite seviyelerine göre değişir. Ancak genel olarak, lemurlar vücut ağırlıklarının iki beş i kadar besin tüketirler. Lemurların beslenme alışkanlıkları Lemurların beslenme alışkanlıkları da türlerine göre değişir. Bazı lemur türleri gündüz aktifken, bazıları gece aktiftir. Ayrıca bazı lemur türleri tek başına beslenirken, bazıları gruplar halinde beslenir. Lemurların beslenmesinin önemi Lemurların beslenmesi, sağlıkları ve yaşamları için çok önemlidir.
Doğru beslenen lemurlar daha sağlıklı ve uzun ömürlü olurlar. Ayrıca lemurların beslenmesi, Madagaskar'ın ekosisteminin korunmasına da yardımcı olur. Sonuç: lemurlar, diyetleri türlerine göre değişen omnivor hayvanlardır. Meyveler, yapraklar, çiçekler, böcekler ve küçük omurgalılarla beslenirler. Lemurların ne kadar yediği, türlerine, yaşlarına ve aktivite seviyelerine göre değişir. Doğru beslenen lemurlar daha sağlıklı ve uzun ömürlü olurlar. Ayrıca lemurların beslenmesi, Madagaskar'ın ekosisteminin korunmasına da yardımcı olur. Lemurların diyet türü, lemurlar, diyetlerine bağlı olarak iki ana kategoriye ayrılır: otoburlar ve omnivorlar. Otoburlar, çoğunlukla meyve, yaprak ve çiçeklerle beslenirler. Bu gruptaki lemurlar, daha küçük boyutları ve daha basit sindirim sistemleriyle karakterizedir. Omnivorlar, meyve, yaprak, çiçeklerin yanı sıra böcek, örümcek ve küçük omurgalıları da yerler. Omnivor lemurlar, otoburlara göre daha büyük boyutlara ve daha karmaşık sindirim sistemlerine sahiptir. Lemurların yediği yiyecekler, lemurların diyetleri, türlerine ve yaşadıkları ortama göre değişir. Ancak genel olarak aşağıdaki yiyecekleri tüketirler: meyveler, mango, muz, guava, incir ve papaya gibi çeşitli meyveler. Yapraklar, genç ve yumuşak yapraklar, özellikle protein ve mineraller açısından zengin olanlar. Çiçekler, nektar ve polen açısından zengin çiçekler. Böcekler, çekirge, cırcır böceği, karınca ve termit gibi böcekler. Örümcekler, çeşitli örümcek türleri. Küçük omurgalılar, kertenkele, kurbağa ve küçük memeliler. Lemurlar ne kadar yer? Lemurların ne kadar yediği, türlerine, boyutlarına ve aktivite seviyelerine bağlıdır. Ancak genel olarak, vücut ağırlıklarının iki beş i kadar yiyecek tüketirler. Örneğin iki kilogram ağırlığındaki bir lemur, günde kırk yüz gram yiyecek yer. Lemurların beslenme alışkanlıkları, lemurlar genellikle gün boyunca beslenirler. Yiyeceklerini ağaçlarda, yerde veya suda ararlar. Bazı lemur türleri, yiyecekleri daha sonra yemek üzere saklarlar. Lemurların sindirim sistemleri, yedikleri bitkisel maddeleri sindirmelerine yardımcı olmak için özel olarak uyarlanmıştır. Sonuç, lemurlar, diyetlerine bağlı olarak otobur veya omnivor olabilirler. Çeşitli meyveler, yapraklar, çiçekler, böcekler ve küçük omurgalıları yerler. Ne kadar yedikleri, türlerine, boyutlarına ve aktivite seviyelerine bağlıdır. Lemurların beslenme alışkanlıkları, yaşadıkları ortama ve yedikleri yiyecek türlerine göre değişir.